Ve şu anda karşımızda Kudret AYYILDIR var ve kendisiyle piyasalardaki son gelişmeleri değerlendiriyor olacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba Melis Hanım, sağlıklı yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında dışarıda baktığımız zaman küresel piyasalarda dün satış baskısının arttığını gördük ve risk iştahında da bir azalma söz konusu. Diğer taraftan e, enerji fiyatlarında devam eden bir rally var. E, Brent petrolde şu an an itibariyle de seksen doların üzerindeyiz. Ve de e, OPEC toplantısı sonrasında son yedi yılın zirvesine çıkan petrol fiyatları gördük. E, baktığımız zaman Asya tarafında da Evergrande'den sonra bir de fantazya konusu şu anda gündemimize geldi. E, içeride de enflasyon gündemimizdi dün itibariyle. Bugün de genel olarak P M I verilerini takip ediyor olacağız. Şimdi nasıl bir hava hakim sizce e, dünden bugüne geldiğimizde?
Tabii dışarısı özellikle borsa nezdinde aşağı yönlü reaksiyonlar gerçekleştirdiği için içeride de biz çok fazla buna dirençli duramıyoruz. Halihazırda zaten, e, bin dört yüz seviyesinin üzerinde çok tutunamayan bir görüntü izlemiştik. Nitekim, e, fiyat göstergeleri de bin dört yüz otuz civarlarında baskısını da, e, devam ettiriyordu. Burada bin üç yüz kırk bin üç yüz elli bölgesine doğru bir, e, dip yapabilir mi? Buralara kadar bir geri çekilme beklentisi taşırken, e, global taraftaki borsadaki o kırmızı haller ister istemez iç tarafta da o negatifliğini sürdürüyor. Tabii Nasdaq olsun, S and P beş yüz olsun, DAX olsun, bunların hepsinde aşağı yönlü reaksiyonlar, e, devam ediyor ve bu düzeltme hareketinin bir miktar daha etkisini sürdürebilme ihtimali söz konusu. Zaten halihazırda, e, borsalarda önemli rekor seviyeleri ve yukarı yönlü reaksiyonlar izlemiştik ve Çin'deki o Evergrande meselesiyle birlikte aslında biraz bahanesi de olmuş oldu. Borsalardaki aşağı yönlü hareketler belli bölgelerin altında biraz daha düzeltmeyi hızlandırmış oldu. Tabii ki bütün borsalarda özellikle DAX olsun, Nasdaq olsun, S and P olsun, hatta Borsa İstanbul Yüz Endeksi olsun, bunların hepsindeki hareketler bir düzeltme olarak dikkate alabiliriz. Önemli olan tabii ki bu düzeltmelerin ne kadar daha devam edeceği ve hangi bölgeleri dip kabul edebileceğimiz. İşte bu sebeple de global gelişmeler ve kendi iç dinamiklerimizdeki haber akışlarını inceliyor olacağız. Zaten şu an için, e, iç tarafta da enflasyon ve T C M B üzerindeki, e, mevcut faiz konusundaki hassasiyeti tartışıyoruz.
Evet, şimdi e, dün merakla beklediğimiz enflasyon e, verisi geldi. Öncelikle ben genel olarak bu enflasyon verisine ilişkin sizden bir değerlendirme almak istiyorum. E, ve yükseliş direnci sizce devam edecek mi önümüzdeki dönemde, ne dersiniz?
E, maalesef devam edecektir. Özellikle önümüzdeki ayki enflasyon e, rakamı da e, yüzde yirmilerin üzerine çıkabilme ihtimali de söz konusu. Çünkü e, geçmiş dönemki veri setlerini ve bu işin simülasyonlarına baktığımızda zaten e, şu anda standart yüzde ikinin üzerinde bir görüntü olduğu için kabataslak burada on dokuz ellilerin üzerinde on dokuz yetmişlere baz alan bir e, senaryoyu da çağrıştırıyor. İlaveten eğer kur tarafında yukarı yönlü hareketler söz konusu devam ederse, enerji tarafındaki yukarı yönlü hareketler her ne kadar eşel mobil sisteminde baskılanıyor olsa da genel anlamda, e, hem global taraftan hem de iç taraftaki dinamiklerde bozulmalar sürüyor. Bu sebeple de önümüzdeki ayki enflasyonla biz bu zirveyi göreceğiz. Ve bu zirveden sonra Kasım ve Aralık dönemlerindeki, e, baz etkisini de vermiş olduğu enflasyondaki geri çekilme ile birlikte yılı kapatacağız. Ancak burada soru işareti oluşan husus şu. Evet, biz önümüzdeki ay zirveyi göreceğiz ve belli bir düşüş eğilimi izleyeceğiz ama burada yılı hani yüzde on yedilerin üzerinde yüzde on sekizlerde mi kapatacak? Bunlar da, e, yıl sonuna kadarki fiyatlama reaksiyonları açısından da önemlidir. Ama şu an için olumlu bir senaryoyu maalesef söyleyemiyoruz. Hani dünkü rakamlardan da bunu çok net bir şekilde gördük. En basit gıda tarafındaki gıda ve alkolsüz içeceklere baktığımızda yüzde yirmi dokuzlara yakın bir, e, yukarı yönlü reaksiyon da izliyoruz. Yani orada, e, ciddi anlamda bozulma söz konusu. İlaveten Merkez Bankası'nın yapmış olduğu erken faiz indirimiyle birlikte, e, yabancısı olsun, yerlisi olsun yılın tamamına ilişkin de faiz indirim beklentilerini yinelemektedir. Orada Merkez Bankası, e, manşet enflasyondan çekirdek enflasyona atıfta bulunmuştu. E, şimdi burada çekirdek enflasyonda da olası bir yukarı yönlü harekette Merkez Bankası o indirim politikasından vaz mı geçecek? Burada bir soru işareti söz konusu. Özellikle yabancı kurumların yıl sonuna kadar faiz indirimlerine devam edebileceğine ilişkin beklentiler faizin yüzde on altıya çekilebilme ihtimalinin de üzerinde durulmasına imkan tanıyor. Ama yüz baz puanlık bir indirim, e, skalası daha devam edebilme ihtimali hala gündemimizde. Tabii ki yeni dönemde enflasyondaki yukarı yönlü hareketler, enerji maliyetlerinin, e, baskısı, kur tarafındaki olası yukarı yönlü hareketlerde merkez bu noktada nasıl bir reaksiyon verecek? İktisadi anlamda, e, bunu, e, görüyor olacağız. Ama bir indirim baskısı mevcut devam ediyor. Enflasyonda da yukarı yönlü hareket, e, önümüzdeki ayda da devam edecektir diye söyleyebiliriz.
Evet, şimdi bugün Merkez Bankası'nın aylık fiyat gelişmeleri raporu da yayınlandı. Ve de orada da e, vurgu yükselişte enerji ve hizmet fiyat e, gelişmelerinin etkili olduğu yönündeydi ve petrol, doğalgaz ve kömür fiyatlarındaki artışlarla birlikte uluslararası enerji fiyatları olumlu, e, olumsuz bir görünüm e, kaydetmiştir e, şeklinde bir vurgu var. E, zaten e, şu anda da bakıyoruz. Hani kömür fiyatlarında e, artış var, doğalgaz fiyatlarında rekor görüyoruz. Dediğimiz gibi e, petrol tarafında son yedi yılın zirvelerindeyiz. E, ve enerji fiyatları e, enflasyonu baskılayacak gibi gözüküyor önümüzdeki dönemde.
Eee, kesinlikle katılıyorum. Özellikle doğalgaz fiyatlarında da bu son hareketlerle birlikte yani on yıldır devam eden bir düşen trendi de sonlandırmış oldu. Yani gerçekten kış ayı bizim için çok sıcak geçeceğini söyleyebiliriz. Hani her şey, eee, bizim enflasyon ve ekonomi politikaları üzerinde olumsuz yönde baskı oluşturma, eee, şeklinde devam ediyor. E, arada düzeltmeler olacaktır tabii ama hani asıl olan fiyattır mantalitesinden gittiğimiz zaman hani geleceğe yönelik de bizi olumsuz senaryolar beklediğini söyleyebilirim.
Evet, e, sizce nasıl bir etkisi olur önümüzdeki dönemde enflasyona? E, yani yükseliş trendinin siz aslında devam etmesini beklediğinizi söylediniz ama e, şimdi böyle rekorlar da gelirse o zaman yeni rekorlar, yani yeni yüksek seviyeler göreceğiz gibi duruyor enflasyonda.
E, kesinlikle katılıyorum. Yani bizler özellikle tahminleri yaparken hani belli, e, standart olayları sabit, e, bırakmak şartıyla, yani ceteris paribus diyoruz. Hani bu şartlarda belli tahminler yapmaya çalışıyoruz ama geleceğe yönelik özellikle bu fiyat bozul-, e, bozulmalarına sebebiyet verecek gelişmeler de ister istemez burada can sıkıcı hale gelebiliyor. E, ister istemez enflasyon tabanında bu yukarı yönlü reaksiyonlar devam edecek. iki bin yirmi iki yıl, yılında da biz enflasyon, e, konusundaki problemleri görüyor olacağız. Yani burada enflasyonu aşağı yönlü, e, düşürecek adımların çok daha, e, iktisadi, e, kararlarla atılması ve bunun da sonuca ulaşması gerekiyor. Ama kısa vadeli de bunu, e, sonuca ulaştırabileceğimiz bir görüntü söz konusu değil. Yani hem büyüyelim hem de enflasyon düşsün. Aynı zamanda işsizliği çok daha iyi bir noktaya gelelim. Ama bu yandan da dolar Türk lirası çok fazla yükselmesin ya da sepet kur çok yükselmesin diyemiyoruz maalesef. Bir, e, büyümeyi çok dikkate aldığım zaman enflasyon bozuluyor. Enflasyonu çok dikkate alırsak bu sefer büyümeden vazgeçmemiz gerekiyor. Yani bu kısır döngü üzerinde ve kö-, çok kötü bir noktada yakalandığımızı söyleyebiliriz. Çünkü dünyada enflasyon yukarı yönlü reaksiyon devam ederken Amerika'nın on iki yılın zirvesi, Avrupa Birliği'nin on yılın zirvesi olurken ve, e, bu ülkelerin merkez bankaları geleceğe yönelik sıkılaşma görüntüsüne geçmeye hazırlanırken biz maalesef G yirmi tarafında en yüksek enflasyon ve faiz oranına sahip ülkelerden birisiyiz. Zaten en yüksek Arjantin, sonra biz geliyoruz. En yakın rakibimiz Rusya ama aramızda ciddi anlamda fark var. Brezilya var mesela enflasyon tarafında ciddi anlamda farklılıklar var. Bu sebeple de özellikle biz iki bin yirmi iki yılı temasında da enflasyonla mücadele konusunda nasıl aksiyonlara geçeceğiz? Bunlar da enflasyonun, e, genel görüşünü değerlendirmiş olacağız. Ama şunu da söylemekte fayda var.
E, iki bin yirmi iki yılında da özellikle global taraftaki gelişmeler fiyat üzerinde baskısını devam ettirmeyi sürdürecektir. Bu da bizim için maalesef olumsuz senaryoların etkisini sürdürmesine imkan tanıyacaktır. Sadece önümüzdeki ay, e, bu yılın zirvesini göreceğimizi tahmin ediyoruz. Ondan sonra da Kasım-Aralık dönemlerindeki o baz etkisinden, e, varsayarak biraz aşağı yönlü hareketler izleyeceğiz ama çok sert bir düşüş olmasını beklememek gerekiyor.
Evet, sizin yıl sonu tahmininiz nedir?
Yani kaba taslak yüzde on yedi civarlarında şekilleniyor ama yani bu son dönemdeki yukarı yönlü hareketler ister istemez burada revizeler olmasına da imkan tanıyabilir. Hani buradan bir yüzde on sekize doğru bir revize şaşırtıcı olmayacaktır. Bu son, e, rakamı da görmek gerekiyor.
Evet, şimdi J P Morgan'ın e, bugün e, hazırladığı bir rapordaki e, veriler e, açık düştü aslında, ajanslara da yansıdı. E, şimdi onun, J P Morgan'a göre enflasyon Ekim'de e, tepe yapar deniyor bu raporda. Aynı zamanda da Ekim toplantısında faiz oranını değiştirmeyeceği öngörüsünde bulunmuş ve son iki ayda da, yılın son iki ayında da toplamda yüz puanlık bir e, faiz indirimi beklediklerini dile getirmişler. E, şimdi bu notla birlikte e, sizin beklentiniz nedir? Önümüzdeki ay sizce pas mı geçilir? Ekim'de zirveyi gördük mü? Ne dersiniz?
Şimdi biz önümüzdeki ayki, e, enflasyonla birlikte aslında, e, enflasyonda zirveyi görüyor olacağız. Yani Ekim verisiyle birlikte biz bu zirveyi göreceğiz. Ondan sonra kademeli bir şekilde geri çekilecek. E, Merkez Bankası'nın özellikle bu toplantıda piyasaları ayrıştıracağı benzeyen bir görüntü var. Çünkü bir taraftan, e, özellikle çekirdek enflasyona atıfta bulunup burada, e, faiz indirimi yolunu açan bir, e, teoride yılın kalan dönemine ilişkin bu indirimini devam ettirecek diyen bir kesim söz konusu yerli ve yabancı olarak. Diğeri de zaten, e, burada, e, tamam bir indirim yaptı ama şu anki enflasyon detaylandırmasında işler henüz istenilen gibi değil. En azından bu ay pas geçip Kasım Aralık'ta bu döngüye devam edebilir senaryosu da, e, devam eden, e, kurumlarda olduğunu söyleyebiliriz. Yani ciddi anlamda bir ayrışma söz konusu. Bu ayrışmanın en temeldeki sebebi özellikle daha önceki, e, yüz baz puanlık indirim yapılması. Çünkü erken bir faiz indirimi olarak piyasalar bunu dikkate aldı. Kur fiyatlamasında, e, bunu çok net bir şekilde izledik. Keza orada da dikkat ettiyseniz, e, anketlere katılanlar sabit bırakılmasını bekledi ama indirim yapılmasına da şaşırmayacağız vurgusunu yapmıştı. Bu sebeple de gerçekten çok ayrışan bir görüntü. Yani sabit bıraksa da kimse şaşırmayacak, indirim yapsa da kimse de şaşırmayacak. Hani bu döngü bu şekilde devam edecektir. Nitekim indirim yapabilme ihtimali üzerinde hala da durmaktayız. E, ve yılın sonuna kadar da bu indirimlerin ka-, kademeli bir şekilde devam edebilme ihtimali de söz konusu. E, Merkez Bankası'nın, e, bakış açısı şu an için bu şekildedir diyebiliriz. Ama tabii, e, biz bu Ekim ayını geçtikten sonra eğer kur tarafında ve global taraftaki baskılayıcı unsurlar çok daha sert bir görüntüye bür-, e, bürünürse tabii ki iktisadi anlamda, e, bu düşünceden de vazgeçmek, e, elzem olacaktır diye söyleyebilirim.
Evet, e, şimdi e, aslında bu haftayı konuşuyoruz bir taraftan genel olarak enflasyon üzerinden ama şimdi Cuma günü de Amerika Birleşik Devletleri'nde merakla beklediğimiz tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Eğer ki beklentiler dahilinde gelirse sizce bundan sonra Fed'in yol haritası nasıl olur?
Şimdi burada özellikle, e, doğru bilinen bir yanlışı vurgulamak istiyorum finansal okuryazarlığa da katkı sağlamak adına. Şimdi Amerikan Merkez Bankası Fed sadece tarım dışı istihdam işte beklentiden iyi geldi ya da kötü geldi diye hadi buradan kararımızı değiştirelim ya da aksiyona girelim şeklinde bir görüntüye kesinlikle girmeyecektir. Burada Fed'e ilişkin spekülasyonla Fed'in kararlarını ayırt etmek gerekiyor. O anda haber açıklandığı anda oluşan fiyatlama reaksiyonu tamamıyla piyasaların Fed'den beklentisine ilişkin spekülasyondur. Ama diyelim ki tarım dışı çok kötü geldi ya da tarım dışı çok iyi geldi. Fed eğer, e, Kasım toplantısında, e, varlık alım programını azaltacağına ilişkin starta başlayacaksa başlayacaktır. Orada verinin kötü gelmesi ya da iyi gelmesi önemli değildir. Bunu bir veri seti olarak genel bir değerlendirmeye göre dikkate alır ve buna göre aksiyonuna girişir. Şimdi bu bilgiler ışığında baktığımızda Cuma günü tarım dışı istihdam verisi eğer beklentinin üzerinde bir görüntüye ulaşırsa o zaman, e, Kasım ayındaki varlık alım programı azaltma hususu birazcık daha güçlenebilir mesajıyla dolar temasında bir güçlenme eğilimi izlenebilir. Aynı şekilde beklentinin altında kalması senaryosunda burada, e, sınırlı bir negatif dolar tema-, fiyatlama reaksiyonu görülebilir. Çünkü neden? Fed dedi ki yani Kasım ayında bu startını verebiliriz. Aralık ayında da resmi olarak başladığını, azaltmaya başladığını varsaydığımızda yani iki bin yirmi ikinin ortasında biz neredeyse yüz yirmi milyar dolarlık parasal genişleme sürecini tamamlamış ve artık Fed ne zaman faiz artırır döngüsüne, e, girmiş olacağız. Yani Fed burada özellikle bu tarz, e, if-, a-, ayları da ifade eden vurguları yaptığı zaman hani çok fazla sürpriz oluşturmayacaktır. Hani bu sebeple de, e, Fed Kasım ayında resmi sürecine başlayacaktır. Ama tabii ki, e, hem bu ayki hem de Kasım ayının ilk haftasındaki tarım dışı istihdam verisini piyasa fiyatlama reaksiyonu adına takip ediyor olacağız. E, tabii ki istihdam piyasasındaki iyileşmeler, e, ve belli bir seviyenin üzerindeki hareketler ister istemez spekülatif anlamda anlık fiyatlama üzerinde etkisini hissettirecektir.
Evet, e, peki e, dolar endeksinde de e, yükselişler görüyoruz biliyorsunuz ve güvenli liman olarak bir dolara kaçış e, durumu var sanki. Ne dersiniz bu konuda?
E, kesinlikle katılıyorum ki, e, doksanların üzerine çıkmasından sonra, hatta tam tarih verecek olursak Haziran'daki F E D toplantısından sonra dolar endeksinde kademeli bir şekilde yukarı yönlü reaksiyon izledik ve rally orada başladığını söyleyebiliriz. Burada doksan beşler ya da doksan dört yetmiş dörtler önemli seviyeler. Neden? Çünkü bu bölge, e, Amerikan Başkanı Biden'ın seçildiği zamanki fiyat seviyesi. Yani bu bölgenin üzerinde yeni bir algı mı oluşturacak, yoksa biz bir miktar daha seksen dokuz ile doksan beş arasında hareket mi oluşturacağız? Bu soruya cevap arıyoruz. Ama şu anki genel gidişat dolar endeksinin doksan beşin de üzerine çıkıp uzun vadeli konjonktürde yüzlere doğru yeni bir potansiyel hareket oluşturması yönünde. Ama tabii şu andan, e, geleceği kestirebilmek kolay değil, çünkü mevcut pandemi süreci, ekonomik göstergelerdeki reakt dalgalanmalar ister istemez burada, e, belirli fiyat değişimlerine, e, imkan tanıyabiliyor. Ama şu anki senaryoda kabataslak doksan iki doksan iki elli bölgesi üzerinde doksan beşe doğru bir hareketlenme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz. Klasik dolar endeksinde euro para biriminin ağırlığı çok fazla olduğu için Avrupa tarafındaki mevcut süreç ister istemez şu anda, e, güçlü dolar, zayıf euro temasını, e, baz aldığımız senaryoyla da işliyor. Euro dolar düşüyor, dolar endeksinde yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor.
Evet, e, süremizin sonuna yaklaşıyoruz ama son olarak da dolar endeksinden bahsetmişken e, kurla ilgili ne demek istersiniz? Dolar T L'de yeni rekorlar görür müyüz?
E, maalesef göreceğiz dolar Türk lirasına yeni rekorlar. Burada tabii ki düzeltme hareketi nerede bitecek? Bu sorunun cevabını da bulmak lazım. Şu an için ilk etapta kısa vadeli sekiz seksene dikkat edelim. Bu bölge kırılabilirse bir miktar daha düzeltme hareketi olabilir. Yani sekiz elli yedi sekiz altmış sekiz bölgesine kadar bir düzeltme hareketi olabilir. Ancak bu algıyı değiştirmeyecektir. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle dokuz sıfır beşlere kadar bir aksiyonun devam edebilme ihtimali kuvvetlidir orta vadeli konjonktürde.
Sevgili Kudret AYYILDIR, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Size iyi haftalar diliyoruz ve yeniden görüşmek üzere diyoruz aynı zamanda. Ve şimdi de kısa bir ara veriyoruz. Ardından da Yönetim Katı programında Aksa Doğalgaz C E O'su aynı zamanda da Gazbir Başkanı Yaşar Aslan'ı ağırlayacağız.